Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere iki renk kullanarak yine çok güzel bir model çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. İpim Altın Başak 387 numara, yazmamla birebir aynı, bebe mavisi diye geçiyor. Bu da somon rengi Altın Başak 415 numara. Tığım 21 numara. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim şöyle. Böyle değişik, çok güzel bir model oldu. Siz buradaki uç kısmındaki çiçeklerini rengarenk de yapabilirsiniz hanımlar. Ben bugün böyle yapmak istedim. Tek renk kullanmak istedim. Farklı renklerle de uygulayabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Hemen modelimin yapılışına geçelim. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan göstermek istiyorum. İlmeğinizi yaptıktan sonra herhangi bir, hemen ekranı düzeltelim. Herhangi bir tığ battısından ipinizi sabitleyip 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından girdim, kapattım. 2 tane tığ battısı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığımı 2, 3, 4 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Buraya böyle uzun bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen trabzan altından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğneyi yaptım. 9.'yu da hemen dibinden girdim, kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından ilmeğimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Buradaki zincirimin içinden ilmeğimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Modelimin düz kısmını çevirdim. Tığımı bir kez doladım. Hemen zincirimin altından önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı yerden önce bir, sonra 2, 2 çıktım. Bu şekilde 3 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 kez tığımı doladım. Hemen buradaki aynı tığ battısının içine giriyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzan altından kapattım. Trabzan altından sık iğne yapmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane sık iğneyi de buraya yaptıktan sonra sıradaki dibinden batmıyoruz hanımlar. Hemen sıradaki tığ battısından girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yine sıradaki tığ battısından kapattım. Araya böyle iki tane tığ battısı atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Pardon hanımlar. 3, 4 kez doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıkış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine trabzan altından kapattım. Hemen burayı da göstereyim. Hemen çiçeğin yapılışına geçelim. 4, 5, 6, 7, 8. 9. dibindeki tığ battısından kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Modelimin tersini çevirdim. Buradaki 5 zincirim içinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimin düz kısmını çevirdim. Tığımı bir kez doladım. Buradaki zincirimin altından girdim hanımlar. Önce bir, sonra 2, 2, 3 defa da çıkıyorum. Trabzanımı oluşturdum. Tığımı bir kez daha dolayıp buraya 3 tane trabzanımı yaptım. Tığımı 3-4 kez yine doladım. Şurada hemen zincirimizi görüyorsunuz. Hemen dibinden tekrar girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzan altından kapattım. Yine buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıkı iğne, 9.'yu dibinden değil de hemen sıradaki tığ battısından tekrar kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. Modelimizi bu şekilde 6 zincir çekip yine bu şekilde modelimize devam ediyoruz hanımlar. Şimdi çiçek kısmını hemen orayı göstereyim. İlmeğimi yaptım. Burada 7 zincir çekmiştim. Zincirimin içinden girdim. İlmeğimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzan altından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, 4 sık iğne pardon hanımlar. Hemen 5.'yi de yuvadan kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Yuvadan girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 sıkı iğne. Beşinciyi tekrar yuvadan kapattım. 1, 2, 3 zincir. Tığımı iki kez doladım. Yuvadan girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzan tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4 sıkı iğne. Beşinciyi tekrar yuvadan kapattım. Böyle 3 tane çiçeğimizi yaptık. Biraz daha hemen kısaltıp iplerimizi temizleyelim. Diğer çiçeğimizi de aynı şekilde yapıp devam ediyoruz hanımlar. Gerçekten çok hoş oldu. Şöyle bir de masamın üstünde göstermek istiyorum. Şöyle beyaz yerde. Ekranda bugün biraz bulanıklık var ama kusura bakmayın hanımlar. İnşallah net çıkıyordur. Dediğim gibi isterseniz böyle tek renk kullanabilirsiniz çiçeklerinde, isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Hem düz yazmanıza hem de desenli yazmalarınıza yakışacak, hem de böyle alt kısmı farklı bir model oldu. Değişiklik oldu hanımlar. Değişiklik isteyen, seven hanımlar için harika bir fikir hanımlar. Bugünlük bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.